Daha bulunmadı ha.
Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Bugün konumuz gereği bir balık sezonunu açtık. Balıkla başlayacağız. Geçen gelmiştim zaten, buraları çekmiştim. Muhtarım yeni yeni temizlemeye başlamış. Hala su bulanık. Zamanla ama berrak olacak. Kaynadığını görüyorsunuz. Burası Küçük Kaynarpınar. Yan tarafta Aytaç'ın suyu gidiyor. Ön tarafta da, yani Kaynarpınar'ın olduğu yerde de bizim ÇAYIRALAN ilçesinin şebeke suyu çıkıyor. Ama hakikaten suyumuz çok güzel. Kaynadığını görüyor musunuz bilmiyorum ama. Bu sırada da muhtarın balıkları getirmiş. Onları göstereceğim. Hayırlısı Allah'tan, iyi seyirler. Burayı zaten geçen sefer çekmiştim biliyorsunuz. Ama ben sadece karşıda sis almış, bulutlar basmış. Onu göstereyim diye. Koca olanımız orada. Bunun arkası da balık çiftliği. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama sel gelmiş. Toprak suya bayağı doymuş. Hayırlısı. Evet, burada ön taraf girişimiz. Muhtarım kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş gördük muhtarım. Balığı tuttun herhalde. Bir tane tuttun.
Yok.
Önce hazırlamışım ben biliyorum.
He.
Ben normalde 4 tane dedim ama vatandaş da görecek nasıl oluyor, nasıl bitiyor.
Balığımız da
Balıklarımız hakikaten iri. <laughs> Kolay gelsin muhtarım.
Sağ ol, hoş geldin.
Sezonu açtık.
Yeni açtık bakalım. Allah'tan hayırlısı.
Hayırlısı. Nasıl gidiyor? Düşüncelerimiz ne? Neler yapacağız?
Vallahi işte vatandaşa hizmet için getirdik.
Bence iyi yaptın muhtarım. Yani
Vatandaş Sızır'a gidiyordu. Sızır'a gitmemesi için biz de bu balığımızı getirdik.
tamam. Fiyat ne diyeceğiz peki? Yani 60.
Fiyatımız 60 lira. Sızır'da da aynı.
Tamam. Yani bence çok iyi fiyat.
Yani şimdi vatandaş oraya Sızır'a gitmiş olsa en az şey yakacak, 50 lira yakacak. Hiç olmazsa vatandaşa Sızır neyse burada aynı.
Anladım. Şu anda 60 lira.
60 lira.
Hayırlısı muhtarım. Temizleyip temizleme şansımız da var, veriyoruz.
He. Var.
Peki bunun yanında ben arın olduğunu da biliyorum.
Arım da var. 40-50'den de arım var.
Allah bereketini arttırsın.
İşte buraya getirecek.
Allah bereketini arttırsın.
Arımızı da amin amin.
Bol kazanç versin muhtarım.
Amin cem cümlesine.
Gazımız da var herhalde.
Gazda bir işte yük yatırdık. İşte onlardan da çıkan 15-20 tane, 30 tane civcivimiz çıkar. Onlar da burada şey yapıyor.
Yumurtamız falan olacak peki?
Yumurta yetiş olur yani.
Hayırlısı. Peki ben öteki tarafı göstereyim. Şu anda tezgahta kapalı ama ocağı faaliyete geçireceğiz muhtarım.
He. Vallahi ocağı şimdi yalnız olduğum için şey yapamıyor, faaliyete geçiremeyince. Şimdi sade bir canlı balığımızı tutup vatandaşa hizmetine sunacağız.
Anladım. Kazımız olacak, şeyimiz olacak.
He.
En azından çoluğunuzu çocuğunuzu getirdiğiniz zaman
Aramızda. Ya bir üretici olmak <laughs> iyi bir şey. Yani kahve köşelerinde gezmekten ise yani vatandaşa hizmet etmek çok güzel bir şey. Elimizden gelen boş duramıyor. Elimizden geleni mecbur yapıyor.
işin gücün rast gelsin muhtarım. Ben bir havuzu çekeyim, geliyorum.
Allah razı olsun. Tamam.
Evet, çoluğunuz çocuğunuzu getirdiğiniz zaman da bir görsellik var. Balıkları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama daha dün faaliyete geçti bura. Geçen geldiğimde havuz boştu.
Abi işte geliyor.
Saat 3'te gelmiş balıklar. Ama balıklarımız hakikaten güzel. Yemedik tabi ama buranın suyunu da yiyince daha güzel olacağına inanıyorum ben. Ama dediğim gibi geldiğinizde hakikaten memnun kalacaksınız. Ve eşinize, dostunuza, çoluğunuza bir görsel yani nihayetinde görsellik var burada. İlerleyen zamanda ben daha güzel olacağına inanıyorum. İnşallah tabi. Hayırlısı Allah'tan. Bu da buranın kedisi.
Izgaraya bu şekilde hazırlıyor. İçinden de hayvanlar sebepleniyor. Vatandaşa da elimizden geldiği kadar yardımcı oluyor. Buyur. Balığımız ızgaraya hazır.
İşin gücün rast gelsin muhtarım. Peki kamelya falan koymayı düşünüyor mu muhtarım buraya? Yani ocağı faaliyete geçirip ne bileyim işte yani.
Vallahi işte yalnızlık çok kötü.
Ama bence buradaki su Sızır'da yok.
Şimdi bak,
Yani şu su, şu akan su.
buranın doğallığı, buranın suyun kalitesi yani balık için arayıp da bulunmalık bir şey. Gelen balık şimdi bir hafta sonra tadı daha değişiyor.
O da suya adapte olana kadar. Suya adapte olduktan sonra bayağı balığın tadı da yerine gelir.
Hayırlısı Allah'tan muhtarım.
Hayırlısı.
Şöyle de göstereyim. Bizlere afiyet olsun. Gelen olursa da Kaynarpınar Mesire alanının hemen arkasında.
Arka tarafı.
ÇAYIRALAN'lı olanlar biliyor zaten. ÇAYIRALAN'lı olmayanlar da Çakmak Çetin Mesire alanının girişinden devam ediyorsunuz. Çıktığınız zaman zaten görürsünüz.
500 metre ileri.
<laughs>
Bu şekilde de ızgaraya hazırlıyor. Vatandaşa ikramda bulunuyor.
İşin gücün rast gelsin muhtarım. Eline koluna sağlık.
Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sana kolay gelsin.
Hadi sağ olun.
Balımız ne zaman çıkacak? Oradan
Balımız 8. ay dedim miydi?
başlar kesilmeye herhalde.
Başlar kesilmeye 8. ayda. Yani 7. ayın 20'sine 25'inde başlarız. 8. ayın 10'una 15'ine balı da
Bal almak isteyenler olursa da muhtarıma gelip en güzel şekilde istifade edebilirler.
şey yap. Yani şeker oranı yok. Kendimiz organik yapıyor. Dışarıdan doğadan ne getirdiyse o.
O şeker de yeri geldiği zaman mecbur vermek zorundasın abi.
Balımız şimdi ilkbahar şekeri ilkbaharın ballığı atmadan önce şekeri vermedim diyen yalan söylüyor.
Şekeri niye veriyorsun? Çiçek olmadığı zaman, yani kendini beslesin diye.
Hepimiz veriyoruz.
Evet.
Ama ballığı koyduktan sonra şekeri keseriz.
Evet. En güzeli de o.
Önemli olan bunu organik yemek.
Hayırlısı muhtarım.
Hayırlısı.
Eline koluna sağlık. Ben teşekkür ettim muhtarım.
Hadi sağ ol, iyi yayınlar diliyorum.
Ben dediğim gibi yayınımızı da burada kapatıyorum. Umarım memnun kalırsınız. Ama hakikaten güzel bir görselimiz var. İyi seyirler dileyeceğim ben. Gününüz mutlu olsun. İyi günler.